فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Ülkelerin milli marşları vardır. Özgürlüklerine kavuşmak içindir. Özgürlüklerini sonsuza kadar yaşatmak içindir. Namusu ve şerefi üzerine yemin ederek korumaya çalıştıkları biricik vatanları içindir. Vatan sevgisinin ve bağımsızlığın en önemli sembolü, vatansever şairin, özgürlüğe düşkün şairin, dünyaya meydan okuyan şairin bir karşılık beklemeden yazdığı ve dünyaya sözleriyle karşılık verdiği milli marştır. İstiklal Marşı'dır. Bu nedenledir ki İstiklal Marşı'nın şairi büyüktür. Milli şairin kaleme aldığı İstiklal Marşı anlamıyla, edebi yönüyle, tarihiyle çok büyüktür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve nice şehitlerimizin bıraktığı miras ile İstiklal Marşı'nın anlamı daha da büyüyor. Gelecek yüzyıllara hitap ediyor. Anadolu'yu aşarak bütün dünyaya korkusuzca meydan okuyor. İstiklal Marşı'nın on kıtası yedi kıtaya bir güneş gibi yayılıyor.
Sayın Valim, saygıdeğer protokolü kıymetli konuklarımız, Gazi Anadolu Lisesi Müdürlüğü'nce hazırlanan resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilerimizin ödül takdim törenleri olacaktır.
Şiir alanında dereceye giren öğrencimiz, birinci öğrencimiz İbrahim Halil Çalışkan, ikinci öğrencimiz Dilber Kaya, üçüncü öğrencimiz İbrahim Halil Demir'i sahneye davet ediyorum. Sayın Valimiz Abdullah Erin'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim. Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Resim alanında dereceye giren öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum. Mukaddes Güldemir birinci, Ebru Karacan ikinci, Adile Kaya üçüncü. Ödülleri takdim etmek üzere Tugay Komutanımız Sayın Tuğgeneral Oktay Ağbuga'yı sahneye davet ediyorum. Kompozisyon dalında dereceye giren öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum. Birinci öğrencimiz Bahar Altundağ, ikinci öğrencimiz Talha Hakan, üçüncü olan öğrencimiz Zeliha Gaser. Ödüllerini takdim etmek üzere Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Önder Yeniçeri'yi sahneye davet ediyorum.
Sadece Akif ismini almakla Akif olunmaz. Akif olmak başkadır. Bambaşka. Akif olmak, küçükken yetim kalmak. Evin yıkılmış bir duvarı gibi bir tarafı eksik yaşamak. Hayatın tüm bentlerine karşı dimdik durmak, yıkılmamak, devrilmemek.
Başsavcının resimlerini çekti mi?
Korkma.
Şu şafaklarda sözen bağımsız Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bir çocuksam kucaksız, oyuncaksız. Bir delikanlıysam atsız, pusatsız olabilirim. Bayraksız olamam.
Tüm cihana ya istiklal, ya istiklal, ya istiklal. Hilalimizdi karanlık gecemizi aydınlatan. Ya istiklal, ya istiklal, ya istiklal.
Kınalı kuzuların ardından. Ve çocuklar. Babalarını sormaz analarına. Kaçar olmuştu gözlerini onlar çocuklardan. Gelmiyordu cephelerden babalar. Işımıyordu çocuk yüzdeki gözler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Ya Rabbi, ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
On iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü günü ve Mehmet Akif Ersoy Anma Günü programımız burada sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz.